مضينا للدراسة كل يوم نشد السير في أمل وعزم، فقلدنا التخرج تاج حلم بلغنا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle nasip ederse inşallah bu akşamki siyer dersimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuyla beraber birkaç hadiseyi anlatacağız inşallah. Geçen hafta en son Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan önceki birkaç olaydan bahsetmiştik. Bunlardan birincisi Zemzem suyunun tekrar bulunmasıydı. İkincisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah'ın kurbanlık olayından bahsetmiştik. Üçüncüsü de fil hadisesinden bahsetmiştik. Bu olaylar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan önce olmuştur. Yani en yakın olan işte fil hadisesi 50 veya 55 gün öncesinde yaşanmış olan olaylardı. Bu akşam inşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nesebinden başlayıp Allah azze ve celle ne kadar dilerse inşallah anlatacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer bütün peygamberlerde olduğu gibi şerefli bir nesebe sahipti. Allah azze ve celle göndermiş olduğu peygamberleri toplumun gözünde şerefli olan bir nesepten çıkarmıştır, süzüp çıkarmıştır. Hepsinin nesebi şerefliydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nesebini o gün yaşayan azgın olan düşmanları olmasına rağmen o günkü müşrikler dahi onun nesebine hiçbir zaman dil uzatamamışlardır. Allah azze ve celle onun nesebini, yani onu müşriklerin gözünde şerefli olan bir nesepten çıkarmıştır. Bununla ilgili geçen derslerimizde dedik ki Allah azze ve celle bütün insanların, yani Mekke'deki insanların dikkatini onun soyuna, onun nesebine çevirmiştir. Onun nesebin üzerinde Allah azze ve celle bazı olaylar yaşatmıştır ve bu şekilde onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nesebiyle alakalı bir şey söyleyememişlerdir. Bunun delili o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanlarından olan Ebu Sufyan diyor ki ben Heraklius'un yanındaydım. O bana onunla ilgili sorular sordu. Bu sorulardan bir tanesi de dedi ki onun nesebi nasıldır? Ben de dedim ki o aramızda soylu birisidir. Bütün sorulara karşı Ebu Sufyan hiç kötüleyemedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i. O aramızda soylu birisidir dedi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nesebiyle alakalı Siyer İbni Hişam'da özellikle kitaptan bulduğum yani 21 tane Adnan'a kadar olan kısmı hakkında bütün siyer kitaplarında geçtiğinden dolayı bu konuda ittifak vardır. İhtilaflı olan kısım Adnan'dan sonrakidir. Konuyla alakalı sağlam deliller olmadığından dolayı bu konudan sonrası, yani Adnan'dan sonrası ihtilaflı bir hale gelmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyu İbrahim aleyhisselama kadar gitmiştir yalnız. Bu konuda ihtilaf yoktur. Fakat Adnan'la İbrahim arasındaki nesebi sayılması konusunda ihtilaf olmuştur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde diyor ki, Müslim'de geçen hadiste, Yüce Allah İsmail'in torunlarından Kinane'yi, Kinane'den Kureyş'i, Kureyş'ten Haşimoğullarını, Haşimoğullarından da beni süzüp çıkardı diyor. Buradan anlıyoruz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nesebi Hazreti İbrahim'e kadar gidiyor. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün nesebini sayarken işte Adnan'a kadar olan kısmını sayıyor ve gerisini saymıyor. Buna dayanarak alimler demişlerdir ki yani gerisinin sayılması caiz değildir. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nesebiyle alakalıydı. Buna niçin değiniyorum? Çünkü inşallah dersin sonunda bununla alakalı çıkaracağımız birkaç ders var. Bundan dolayı değindim. İkinci olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğumu. Aleyhissalatü vesselam miladi 571. yılda Rebiülevvel ayının 12. gecesi dünyaya gelmiştir. Sahih kaynaklarda böyle geçiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha önce dediğimiz gibi fil yılı denilen yılda dünyaya gelmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmeden önce daha ana rahmindeyken babası vefat ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin babası olan Abdullah, bir rivayete göre Abdülmuttalip onu işte Medine'ye hurma almaya göndermiş. Bir rivayete göre de Şam'a ticaret kervanından dolayı gitmiş ve dönüş yolunda babası vefat etmiştir. Yani babası o daha ana rahmindeyken vefat etmiştir. Bu sahih olan görüştür. Bunun dışında bir görüş daha vardır. İşte bu da 7 aylıkken babasının vefat ettiğiyle alakalı. Yalnız bununla alakalı herhangi bir delil yoktur yani. Sahih olan daha doğmadan önce babasının vefatıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğduktan sonra annesi onu dedesi olan Abdülmuttalib'in yanına götürüyor. Yani babası olmadığından dolayı dedesinin yanına götürüyor ve Abdülmuttalip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alıyor. Kabe'nin yanına götürüyor 7. gününde. Sünnet ettiriyor. Akikasını kesiyor ve ismini Muhammed koyuyor. Sahih olan görüş, yani doğumuyla alakalı olan kısmı böyle geçiyor siyer kitaplarında. Tabi yine bununla alakalı da farklı rivayetler var. Özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle alakalı.
Bazı kitaplarda işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin daha Halime'nin yanındayken sünnet olduğu alakalı. Bazılarında ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetli ve göbeği kesilmiş bir şekilde doğumudur. Fakat bunlarla alakalı yani alimlerin görüşleri var. Bunlar sahih değildir. Herhangi bir delil veyahut da delil yoktur bunlarla alakalı. Alimler demişlerdir ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 7. gününde sünnet edildi. Akikası kesildi ve ismi konuldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi doğumuyla alakalı kendisine soru sorulunca diyor ki ben atam İbrahim'in duası, Hazreti İsa'nın müjdesi ve annem beni doğurduğunda onun doğum organından bir nurun çıkıp Şam'ın saraylarını aydınlatmasıyla doğdum diyor. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi ağzıyla söylüyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın doğumu bu şekildeydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğduktan sonra annesi kaç gün onu emzirmiştir? Bununla alakalı 3, 7 ve 9 gün diyen yani rivayetler vardır. Allah doğrusunu bilir artık hangisi ise. Annesi onu emzirdikten sonra 3 günden sonra veyahut da işte 7-9 günden sonra Ebu Leheb'in cariyesi olan Süveybe onu emzirmiştir bir süre. Bu kadın aynı zamanda Hazreti Hamza'yı da emzirdiğinden dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle amcası olan Hazreti Hamza süt kardeşlerdir aynı zamanda. Bunun dışında yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin süt anneye verilmesi olayı var. Bu Araplarda yaygın olan bir adettir. Yani çocuk doğduğu zaman bir süre Mekke'nin dışında bedevi olan işte bir aileye verilir. Burada bir süre kendisine süt annelik yapılması için birine verilir ve tekrar bir süre kaldıktan sonra geri getirilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de o sene Beni Saad yurdundan gelen Halime binti Ebi Züeyb adında bir kadına verildi. O süt annelik yapılsın diye kendisine. Niye peki Araplarda süt anneye veriliyordu veyahut da niye Kabe'nin dışına, Mekke'nin dışına çıkarılıyordu çocuklar? Bununla alakalı da yine değişik görüşler vardır. Bunlardan bir tanesi Mekke'nin çok sıcak olduğundan dolayı çocukların bu sıcağa karşı dayanıksız olduğundan dolayı dayanamazlar diye verilmesidir. Yine bazı alimler demişlerdir ki işte Bedeviler Arapça çok iyi bilen insanlar olduğundan dolayı orada daha iyi Arapça, Arap lügatını daha iyi öğrenirler diye onlara verildiğiyle alakalı görüşler var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem süt anneye verildikten sonra Halime'nin yanındayken bir iki tane değineceğimiz olay yaşanmıştır. Bunlardan birincisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o eve gittikten sonra o evdeki bereketin artması. Özellikle Beni Saad yurdunda o yıl çok kuraklık varmış. Halime diyor ki ben onu kucağıma alır almaz diyor çadırımızın etrafı yeşillendi diyor. Sütleri çoğaldı koyunlarımızın.
Kendisini emzirirken doymayan çocuğun artık benim sütüm hem ona hem Muhammed'e yetmeye başladı. Etrafında bazı bereketler olmuştur. Bu da tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle onunla beraber göndermiş olduğu berekettir. Bundan dolayı onun etrafında bir bereketlilik oluşmuştur. İkinci olay ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünün yarılması olayıydı. Bu da Şakkus Sadr olayıdır. Bu olay yaşandığında aleyhissalatü vesselam Allahu alem 4,5-5 yaşlarındaydı. Ve bu olayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başından nasıl geçmiş bunu İmam Müslim İbn Abbas'tan rivayetle bize anlatıyor. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerinin yanındayken Cebrail aleyhisselam geldi. Onu yere yatırdı. Onun göğsünü açtı. Kalbini çıkardı. Ondan sonra altın bir tasta kalbini zemzem suyuyla yıkadı. İçerisinden siyah bir kan pıhtısı çıkardı ve dedi ki bu şeytanın sendeki nasibidir. Ve tekrar kalbini yerine yerleştirdi. Bu olayı gören kardeşleri hemen annelerinin yanına gidiyorlar ve Muhammed öldü diyorlar. Bir adam Muhammed'i öldürdü diyorlar. Ve Halime yanına geliyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rengi solmuş. Bu olayla alakalı yine İbn Abbas diyor ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünde bu yaranın izini gördüm diyor. Bu da yaşanmış olan bir olaydır. Bu olay gerçekleştikten sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 5 yaşlarındayken tekrar annesine teslim ediliyor. Yani Mekke'ye dönüyor aleyhissalatü vesselam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döndükten sonra Allahu alem 6 yaşlarında, yani geçen siyer kitaplarında geçen yaşı 6 yaşlarındayken annesi Amine vefat ediyor. Annesi Mekke ile Medine arasındaki Ebva bölgesinde vefat ediyor. Burada işte annesi bir rivayete göre oradaki akrabalarını ziyaret etmiş. Bir rivayete göre de kocası olan, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin babası olan Abdullah'ın mezarını ziyaret etmeye gitmiş. Dönüş yolundayken annesi vefat etmiştir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaten dünyaya gelir gelmez babası yoktu ve annesini de kaybetmiş oldu. Annesi vefat ettikten sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedesi olan Abdülmuttalip onu himayesine alıyor. Abdülmuttalip onu himayesine alıyor. Rivayetlere göre bir iki sene geçiyor veya geçmiyor, 8 yaşlarındayken Abdülmuttalip de vefat ediyor ve aleyhissalatü vesselam'ın bu sefer amcası olan Ebu Talip onu yanına alıyor, onu himayesinde bulunduruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğu bu şekilde geçmiştir. Aleyhissalatü vesselam işte 15 yaşlarındayken, yani gençlik dediğimiz döneme varınca Ebu Talip'in yanındayken Şam yolculuğuna çıkıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu Şam yolculuğundayken Ebu Talip'le beraber gittiği zaman bir rahiple karşılaşıyorlar. Bahira ismindeki bir rahiple. Bursa denilen bir yerde bununla karşılaşıyorlar. Bu rahip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle bir süre konuştuktan sonra amcasına dönüyor, diyor ki bu çocuk senin sulbünden midir? O da evet diyor, oğlumdur.
Rahip diyor ki bunun babasının olmaması lazım. Ebu Talip diyor ki evet ben onun amcasıyım diyor. Onun babasına ne oldu diye sorunca Ebu Talip diyor ki onun babası daha o ana rahmindeyken vefat etti diyor. Ve rahip diyor ki sen bunu doğru söyledin diyor. Onu hemen Mekke'ye çevir diyor. Ben korkarım ki Yahudiler bu çocuğa zarar verirler diyor. Ve diyor ki bu çocuğun üzerinde çok büyük bir hal vardır, bir şan vardır diyor. Sen bunu geri çevir diyor. Ve Ebu Talip bir tane adam yanına vererek onu tekrar Mekke'ye geri çeviriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Biz Ebu Talip'ten özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davet döneminden bahsederken Ebu Talip sürekli yumuşak davranmıştır. Sürekli onu bazı yerlerde doğrulamıştır. Yani bazı alimlerin görüşüne göre işte bu gibi olaylara şahit olduğundan dolayı Ebu Talip İslam'a karşı direkt kibirlenmemiştir. Bazı konularda yani ona inanmıştır deniliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine gençliğindeyken işte ilk yaptığı işlerden bir tanesi de aleyhissalatü vesselamın çobanlık yapmasıdır. Bununla alakalı olarak Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki ben birkaç paraya Mekke ehlinin koyunlarını gütmüştüm diyor. İmam Buhari'de geçen hadiste. Yine başka bir olayda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allahu Teala gönderdiği her peygambere mutlaka koyun güttürmüştür diyor. Bütün peygamberler çobanlık yapmıştır diyor. Sahabe diyor ki siz de mi Allah'ın Resulü? Evet diyor, ben de ücret karşılığında Mekke ehlinin koyunlarını gütmüştüm diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı işlerden bir tanesi budur dedik. Onun dışında Allah azze ve celle gençlik döneminde aleyhissalatü vesselam'ı bazı kötülüklerden, bazı haramlardan korumuştur. Yani o günkü cahiliye toplumunda bulunan gençler gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye pisliklerine kesinlikle bulaşmamıştır. Aleyhissalatü vesselam bununla ilgili bir olayı şöyle anlatıyor bize. Diyor ki ben cahiliye ehlinin işlemiş olduğu bir şeyi iki kere işlemeye teşebbüs ettim. Allah benimle bu işleyeceğim şey arasına bir mani koydu ve beni bundan engelledi. İşlemiş olduğu şeylere gelince diyor ki bir gece Mekke'nin yukarı taraflarında Kureyş'ten bir gençle koyunları güdüyorduk diyor. Ve diyor ki ben o gence dedim ki sen eğer benim koyunlarıma bakarsan ben Mekke'de gece masalları diye işte bir organizasyonlar olurmuş. Ben gidip o masal toplantılarına, masal yerlerine gidip onları dinleyeceğim demiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ben Mekke'ye doğru geldim. Mekke'deki ilk evlerden birinin yanına vardığım anda diyor bir müzik sesi işittim. Sordum, dedim ki bu nedir? Dediler ki bir düğün vardır. Orada bir eğlence oluyor.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben onu hemen dinlemeye başladım ve o andan sonrasını hatırlamıyorum. Ancak güneşin beni ısıtmasıyla ben uyandım diyor. Allah azze ve celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o anda üzerine uyku indirmiştir. Diyor ben uyandıktan sonra tekrar geri döndüm arkadaşımın yanına. Bu olayı ona anlattım ve bu olay iki kere başıma geldi. Diyor aynı şekilde iki kere gelince ben bir daha hiçbir kötülük işlemeye teşebbüs etmedim diyor bundan sonra. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gençliği döneminde Ficar savaşları yaşanmıştır. Aleyhissalatü vesselam 15 yaşlarındayken veyahut da ondan sonra Ficar savaşlarına şahitlik etmiştir. Bu savaşla alakalı, yani bu savaş ne zaman olmuştur veya kimler arasında olmuştur? Savaş Kureyş, Kinane ve onlarla beraber olan bir taraf ile Kays kabilesi ve onlarla beraber olanlar arasında yaşanan bir savaştır. Savaş 4 yıl sürüyor yaklaşık olarak. Savaşın sonunda iki taraf da karşılıklı barışarak savaşı sonlandırıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu savaşlarda bulunduğuyla alakalı diyor ki bu savaşta amcalarımla beraber hazır bulundum, ok atardım diyor. Veyahut da bazı alimler diyor ki ok toplardı diyor. Fakat şimdi bu yaptığımdan hiç hoşlanmıyorum diyor. Yani katıldığıyla alakalı olarak bazı alimler demişlerdir ki iki tane cahiliye grubu arasındaki bir savaşa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulaşmamıştır. Bu da işte sadece ok topladığına dair rivayeti delil getirmişlerdir. Bu da onun gençliğinde başına gelen olaylardan bir tanesidir. Tabi gençliği burada bitmiyor. Ben inşallah yaşanılan olaylarla alakalı Müslümanların çıkaracağı dersler veyahut da alimlerin bu olayların hikmetleriyle alakalı bizlere söylemiş olduğu şeylere değineceğim. Geri kalan olayları inşallah diğer dersimizde görürüz. Bu olaylarla alakalı olarak bizim birinci olarak tabi olacağımız veyahut örnek alacağımız şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nesebi. Daha 1400 yıl önceyken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in nesebi o zaman az önce zikrettiğimiz gibi 21 tane veyahut da 25 tane nesebi sayılıyordu. Bugün baktığımız zaman yani o günkü cahiliye toplumundaki insanlar onun nesebini dil uzatamıyorken bugünkü cahiliye toplumundaki bulunan insanlar onun nesebiyle alakalı ileri geri konuşabiliyorlar. Yani bir olay Suudi Arabistan tarafında işte Hicaz topraklarında veyahut da Araplarda bir olay yaşandığı zaman hemen konuyu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme getirirler. İşte bu Araplardan bir şey olmaz. Daha önce Araplarla bir şeyleri yok. Sürekli takındıkları yer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Araplardan gelmiş olmasıdır. Sürekli onun nesebine, onun soyuna veyahut da gelmiş olduğu topluluğa sürekli laf atarlar. Halbuki bunların yani bu toplumun tabi olduğu önderlere, liderlere baktığımız zaman bu toplum işte biz Osmanlı'nın torunlarıyız dedikleri zaman tabiri caizse ağızlarını doldurarak söylüyorlar. Bir gurur içerisinde bu lafları söylüyorlar. Veyahut da iki tane nesebi belli olmayan Önder olarak bizim önderimiz Atatürk'tür, işte biz onun askerleriyiz derken bir gururla bunları söylüyorlar. Yani kendi soyunu sopunu sayamayacakları, iki soyunu sayamayacakları bir insana tabi olurken gururla tabi oluyorlardır. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in soyu ve nesebi hakkında ileri geri konuşabiliyorlar. Bununla alakalı yani topluma baktığımız zaman onlar bunları nasıl gururla söylüyorlarsa biz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize önder almışsak, kendimize örnek almışsak ona tabi olduğumuzu toplumun içerisinde gururla söylememiz lazım. Onun bir sünnetini mi yerine getiriyoruz? Gizlenerek, saklanarak yerine getirmeyelim. Apaçık bir şekilde yerine getirelim. Gurur duyarak söyleyelim. Yani oluyor bizim örfümüze aykırı olan bir şey oluyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında. İşte 4 tane kadınla evlenmiştir. Haremlidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu özelliğini sanki söylerken utanıyoruz. Kesinlikle biz utanmayacağız. Yani utanıyorlarsa onlar bugün fuhşiyatın, zinanın içerisindeyken İslam'ın izin vermediği konularda zina ederek gayrimeşru evlilikler gerçekleştirerek onlar utansınlar bu söylediklerinden. Biz kesinlikle Allah Azze ve Celle Kur'an'da diyor ki Allah hakkı söylemekten kesinlikle haya etmez. Biz de hakkı söylemekten kesinlikle haya etmeyeceğiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i onlara tanıtırken, İslam davasını tanıtırken gururlu bir şekilde söylememiz lazım. Hiçbir tarih kitaplarında Osmanlı'yla veyahut da Mustafa Kemal'le alakalı kötü bir şey kesinlikle kimse okumamıştır. Veyahut da bazı kitaplarda geçtiyse veyahut da bugün bazıları onu diline doladıysa bu toplumda o insanların ceza yediklerini görüyoruz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı bu toplumun aynı hassasiyeti göstermediğini görüyoruz. Buna kim sahip çıkacak? Tabii ki yine Müslümanlar sahip çıkacak. Tevhid ehli kişiler sahip çıkacak. İkinci olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedik ana rahmindeyken babasını kaybediyor ve doğduktan bir süre sonra annesini kaybediyor. Dedesine teslim ediliyor, dedesini kaybediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha doğmadan imtihanlar başlıyor onun için. Allah azze ve celle onun başına bir sürü imtihan getiriyor. Bunun sebebi neydi acaba? Aleyhissalatü vesselam ileride bir ümmetin yükünü taşıyacaktı. Allah azze ve celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ümmetin yükü nasıl taşınır ya veyahut da bu yük nasıl kaldırılır, buna göre daha küçük yaşlardayken onu imtihan etmeye başladı. Ne kadar çok imtihan görürse o kadar çok bu yüke karşı dayanıklı olur diye Allah azze ve celle onu imtihan etmiştir. Veyahut da bu annesinin, babasının, dedesinin vefatıyla alakalı alimler demişlerdir ki Allah azze ve celle peygamberin üzerinde hiç söz sahibi kimseyi bırakmak istememiştir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o toplumun gözü önünde kime sığındıysa belki sırasıyla onlar vefat etmiştir. Allah azze ve celle onun korumalığını, onun gözeticiliğini tek başına almıştır. Allah onu gözetlemiştir.
Ve bunu sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hatırlatıyor. Yani Allah azze ve celle peygamber bilmesine rağmen belki hatırlatıyor. Diyor ki biz seni yetim bulup barındırmadık mı? Yapmış olduğu bu iyilikleri tekrar hatırlatıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Yani sen bu zorlu davaya başladın. Herkes seni dışladı. Ne Mekke'dekiler aldı ne Taif'tekiler aldı. Biz daha önce de sen küçükken senin üzerinde hiçbir gözetleyici yokken, kimse seni korumuyorken biz seni koruyorduk diyor. Bu şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sebatını arttırıyor. Bu Müslümanlar için de geçerlidir. Bugün Müslümanlar da aynı sıkıntıda olsalar, aynı tevekkülle, aynı ihlasla Allah Azze ve Celle'ye sığınsalar Allah Azze ve Celle onları koruyacaktır. Bugün gücü yetmesine rağmen bir anne ile baba çocuğuna çok çok kızmasına rağmen niye çocuğunu öldüremiyor? Allah Azze ve Celle onların kalplerine yerleştirmiş olduğu merhamet duygusuyla bunu engelliyor. O çocuğu, küçücük çocuğu anneye karşı koruyabiliyor, babaya karşı koruyabiliyor yani. Bugün de aynı şekilde Allah Azze ve Celle Müslümanları kendi gözetimi altında kafirlerin içerisinde koruyabilir. Üçüncüsü Allah'ın onu haramlardan uzak tutmasıyla alakalı. Dedik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir harama doğru gidiyor, belki onu dinliyor. Onun kulaklarında yankılanmasıyla Allah Azze ve Celle buna mani oluyor. Bu bize şunu gösteriyor ki tabi bütün haramlar için geçerlidir bu. Ama özellikle bizim konumuzla alakalı olduğundan dolayı müzik ve çalgı aletleriyle ilgili. Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem temiz fıtratının ne kadar bozulabileceğini bize anlatıyor aslında. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'ın zikriyle Allah yetiştirecekken onun kalbine müzik ve çalgı aletlerini sokmuyor. Allah Azze ve Celle Kur'an'da bir ayette diyor ki Allah bir kalpte iki sevgi bırakmaz. Şimdi Allah'ın zikriyle meşgul olan kalp aynı zamanda şeytanın çalgısıyla meşgul olursa ne olur? Bununla alakalı, yani müzikle alakalı sahabelerden bir tanesi diyor ki müzik kalpte nifak bitirir. Biz hem Kur'an okuyalım, geceleri Kur'an okuyalım, gündüz ama iş yerimizde veyahut da bulunduğumuz bir ortamda müzik dinleyelim, sıkıntı yok, biz açmıyoruz. Başkası açıyordur belki bize. Ama bunu dinliyorsak demek ki bizim kalplerimizde bir sıkıntı vardır. Biz eğer tevhidi haykıran, tevhidi zalimlere karşı haykıran, İslam davasını sırtlayacak nesiller yetiştirmek istiyorsak onları ve kendimizi müzik ve çalgı aletlerinden uzak tutmamız gerekiyor. Her haram böyledir. Ama özellikle müzikle alakalı, çalgı aletleriyle alakalı toplumumuzda çok yaygın olan bir şeydir. Müslümanların kesinlikle kendilerini ve ehlini bundan alıkoyması lazım. Bugün belki biz dışarıdan alıkoyuyoruz ama evlerimizin içerisinde bilgisayar olur, telefon olur. Çocuklarımız çok rahat bir şekilde bunlara ulaşabiliyor. Bunları engellemek adına bazı adımlar atmamız gerekiyor.
Dördüncüsü, peygamberlere, hem genelde bütün peygamberlere, özellikle bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah Azze ve Celle niye çobanlık yaptırdığıyla alakalı. Çobanlıkla alakalı yine alimlerin birçok görüşü vardır. Çobanlık yapmanın hikmetleriyle alakalı. Bunlardan bir tanesi, Allah Azze ve Celle bir ümmeti teslim edeceği peygamberi çobanlık yaptırarak ümmeti nasıl idare edeceğini gösteriyor. İkincisi, alın teriyle helal kazancın önemini dile getiriyor Allah Azze ve Celle bizlere. Bugün biz rızık endişesi belki yaşıyoruz bu toplumda. Her Müslüman illaki bir adım atacağı yerde illaki işle alakalı, rızık endişesiyle alakalı şeytan bir dürtmeyle ona yanaşıyor. Bununla alakalı Allah Azze ve Celle diyor ki bir peygamberdi, alın teriyle kazandı ama peygambere sonradan Allah Azze ve Celle nasıl nimetler verdi? Hazreti Hatice'nin malıyla onu zenginleştirdi gene. Bundan bir zararı mı oldu peygambere? Hayır. Bugün çobanlığı küçülten insanları tıpta okumuş, doktor olmuş ama hayatının içerisinde haramları çıkaramıyor. O haramların içerisinde kaybolmuş. Kesinlikle Müslümanların bunlara özenmemesi lazım. İşte benim çocuğum okumadı, tağutun okullarında aç kalacak. İşte benim çocuğum bu şekilde iş bulamaz. Böyle kesinlikle endişelere gerek yok. Allah Azze ve Celle bizim de çocuklarımızın da rızkını helal yoldan bize yazmıştır inşallah. Yine Allah Azze ve Celle çobanlık yapmayla idareciliği ve idarecilikte sabrı gösteriyor. Çobanlık yapan insanların nasıl sürüyü idare ettiğini ve sürüye karşı nasıl sabır gösterdiklerini biliyoruz. Buna karşı da bir ümmeti teslim alacak bir peygamber bunu öğreniyor. Yine koruma duygusunu, cesareti ve bunlarla beraber de tevazu sahibi olmayı peygamberlere öğretiyor Allah Azze ve Celle. Yine rahmeti, acıma duygusunu onların kalplerine yerleştiriyor. Şimdi bir ümmeti yetiştirmeyle, işte bir devlet başkanı olmayla, bir cemaat emiri olmayla çobanlığın ne alakası var diyeceğiz. Bununla bir kıyaslama yapalım inşallah. Çobanlıkla ne alakası var? Bir sürünün çobanı olduğumuzu tefekkür edelim. Şimdi sürü normalde her koyun veyahut da her keçi kendi karnını doyurmakla uğraşır sadece. Öbürünü düşünmez. Nerede bir ot, bir yaprak varsa kendisi ona ulaşmaya çalışır. Fakat çoban hepsini doyurmakla sorumludur. Hepsini doyurmak zorundadır. Sürüye kurt saldırdığı zaman sürüdeki hayvanlar sağa sola kaçışmaya başlar. Her biri kendi derdine, kendi canının derdine düşmeye başlar. Fakat çoban hepsini korumak zorundadır. Bu bilinci yerleştiriyor. Yani bugün Müslümanlar içerisinde veyahut da cemaat içerisinde, İslam devleti içerisinde, ümmet içerisinde her insan belki kendi nefsini düşünür ama başında bulunan yönetici, idareci, ister emir olsun, ister peygamber olsun, ister devlet başkanı olsun, onun derdi nedir bir ona bakalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Hud suresi beni yaşlandırdı. Yaşlandırdı ayeti de Hud suresi Allah alem 112. ayettir. Ayet-i kerimede Allah azze ve celle diyor ki sen ve seninle beraber olanlar dosdoğru olsunlar.
Sende sıkıntı yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğruydu Allah'ın izniyle. Sırat-ı müstakim üzereydi. Ama beraber olanlar dediği zaman bir sorumluluk yüklüyor onların üzerine. Bugün bir cemaat lideri de öyledir, bir devlet başkanı da öyledir. Kendisini kurtarabilir ama bütün bireyleri düşünmek zorundadır. Aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ümmeti düşünüyor. Davet konusunda bir hadisini aktarayım inşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim durumum ile sizin durumunuz şunun gibidir. Bir adam bir ateş yakmıştır. O ateşin etrafında kelebekler oynamaya başlar. Ateşi yakan kişi kelebekleri oradan uzaklaştırmak için uğraşır. Kelebekler ise ateşe atlamak için mücadele ederler. İşte benimle sizin durumunuz böyledir. Ben o kelebekleri ateşten uzaklaştıran kişiyim, siz ise kelebeksiniz. Yani bütün ümmetini düşünüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde ümmeti ümmeti diye haykıracak olan peygamber ümmeti düşünüyor. Allah azze ve celle bizim günlük hayatta belki bize nasip edeceği bazı işler, bu işlerden birçok ders çıkarabiliriz. Yani bir kardeş işle imtihan ediliyor olabilir, bir kardeş ailesiyle imtihan ediliyor olabilir. Bunlardaki hikmetleri düşünmesi lazım. Allah belki ona ilerideki bir olaya onu hazırlıyordur. Yani biz kendi nefsimiz için düşündüğümüz zaman kolaydır ama 3-5 aile bireyini idare etmek gerçekten zordur. Bunu Allah Azze ve Celle günlük hayatta belki bize nasip ettiği bazı olaylarla bize anlatıyor. Benim bununla alakalı anlatacağım bunlardır. Allah Azze ve Celle ecirlerinizi versin sabırla dinlediğiniz için. Ve ahir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.